Yıl bin sekiz yüz elli bir. Anderssen'in rakibi Ernst Falkbeer. Beyazlar E dört ile oyuna başlıyor. Siyahlar E beş ile yanıt veriyor ve beyazlar F dört ile şah gambitine giriyor. Romantik dönemin en önemli açılışlarından biri. bin sekiz yüz elli bir yılında ve tam olarak bu oyunda Falkbeer genellikle oynanan E çarpı F dört hamlesinin yerine bambaşka bir tercihte bulunuyor. D beş. Ve böylelikle Falkbeer karşı gambitine girmiş oluyoruz. Gambite karşı gambit diyor siyahlar. Bugünkü videomuzun konusu Falkbeer karşı gambiti. Bu gambiti bulan Ernst Falkbeer kimdir? Ernst Falkbeer hem bir satranççı iken aynı zamanda bir gazeteci ve gazetecilikten edindiği tecrübeleri satranç oyununu yaymak için de kullanmıştır. Neler yapmıştır? Chess Players Magazine isimli bir dergi kurmuştur ve yine bin sekiz yüz elli dokuzda bu oyunda karşısındaki rakibi olan Anderssen'in biyografisini yazmıştır. Ve aynı zamanda Londra'da Sunday Times isimli bir derginin satranç köşesini yönetmiştir. Hatta küçük bir not girelim araya. Ee, burada Paul Morphy ile bin sekiz yüz elli sekiz yılında Paul Morphy ile görüşmüştür. Dergisi için bir oyun analiz etmektedir ve Paul Morphy, e, o zamanlar bin sekiz yüz elli sekiz yılında on on bir maçlık ve yaklaşık olarak dokuza üç gibi, ona iki miydi, dokuza üçtü herhalde sanırım. Ezici bir skorla, e, Morphy Lowenthal isimli bir satranç ustasını yenmiştir ve tam olarak da o oyun analiz edilmektedir. Bu oyunun analizinde onuncu hamleye geldiğinde, e, Falkbeer ve Morphy tartışırlarken Falkbeer bu konumu hat anımsadığından bahseder. Yani anılarından en azından böyle bahsetmiştir. Böyle bir giriş yapalım. Falkbeer bu konumu anı-, anımsadığından bahseder ve Morphy de ona ha evet der, bu sizin bin sekiz yüz elli birde şu kişiyle oynadığınız maçtı der ve, e, Falkbeer bir an durur, yani hangi maç tam olarak anımsayamadığında Morphy de bunu fark eder ve hemen ekstradan ikinci bir satranç tahtası ister ve konumu, yani yedi yıl önce Falkbeer'ın oynadığı maçı aynen dizer ve oynar. Hatta notlarım arasına almıştım. Şimdi bakalım Falkbeer bu konu hakkında neler demiş. Şaşırdım. Bahsedilen parti bin sekiz yüz elli birde Berlin'de oynanmıştı. Ben yedi yıl önceki bu oyunun tüm detaylarını unutmuştum.
Morphy bunun farkına vardı ve bir tahta daha istedi. Hiç tereddüt etmeden oyunu ilk hamleden son hamleye kadar hatasız şekilde tekrardan gösterdi. Şaşkınlıktan söyleyecek bir şey bulamadım. Evet, Morphy'nin dehası ile ilgili küçük bir anekdottu bu. Şimdi tekrardan konumuza geri dönelim. Falkbeer Londra'ya gidiyor ve Londra'da satranç kulüplerini ziyaret ediyor. Bu kulüpler arasında Simpsons Chess Divan ya da City of London Chess gibi, e, kulüpler var. Burada çok önemli oyuncularla tanışıyor ve çok önemli maçlar görüyor. Kendisi de çok önemli maçlar oynuyor aynı zamanda. Mesela görsellerine biraz bakabiliriz. Hemen girelim. Eski bir ortamı, o dönemi gösteren bir, e, çizim görüyoruz burada. Ve, e, aynı zamanda bir de günümüzdeki haline bakalım. Gayet hoş ve çok güzel bir yer gerçekten. Londra'da bulunan takipçilerimiz burayı ziyaret edebilir. Hatta eğer ziyaret edip bir fotoğraf gönderirseler fotoğrafını da bir dahaki videomuzda yayınlamak bizim çok hoşumuza gider. Evet, şimdi devam edelim. Satrançtaki romantik dönemin, yani, e, açılış teorisi aman aman gelişmemiş, fedalar havada uçuşuyor, keşfedilecek o kadar çok şey var ki o dönemin ruhu içerisinde şah gambiti en popüler açılışlardan biriydi. Philidor bin yedi yüzlü yıllarda şah gambitinin çok ideal bir açılış olduğunu söylemiştir ve iki tarafta en doğru hamleleri yaptığında oyunun berabere biteceğini dile getirmiştir. Tabii oyun şah gambitinin karmaşıklığına da vurgu yapmıştır aynı zamanda. Fakat yüz elli yıl sonra Tarrasch bu açılışın bir çılgınlık olduğunu söyledi. Yani bin sekiz yüz ellilerde, bin sekiz yüz ellilerden sonra. Ve buna referans olarak tam da Falkbeer'ın bin sekiz yüz elli birde keşfettiği D beş hamlesini gösterdi. D beş hamlesi şah gambitini çürüttü dedi. Gerçekten böyle mi? Şah gambiti üst düzey turnuvalarda büyük ustalar arasında çok da tercih edilen bir açılış değil. Ama bin sekiz yüz elli yılında da çürütülmüş bir açılış da değil. Eğer öyle olsaydı Bobby Fischer bin dokuz yüz altmış bir yılında Şah Gambitini yıktım, Şah Gambitini bitirdim isimli bir makale yazmazdı. Yani Bobby Fischer bu makalesinde Şah Gambitine karşı yeme varyantını savunur. At çıktıktan sonra D altı hamlesini önerir. Böyle bir devam yolu gösterir bize. Ama biz bu devam yolunu şimdi incelemeyeceğiz. Belki onu ileriki videolarda analiz ederiz. Şimdi şah gambiti çok farklı, karışık varyantlar içeren bir gambit. E dört, E beş ve F dört. Yani bundan yüz yüz elli yıl önce her zaman E çarpı F dört en önemli tercihti. Bundan sonra beyazlar atı F üç karesine gelip vezirin bu noktadan olası tehditlerini engelliyor ve devamında siyahlar da genellikle G beş ile bu piyonu bırakmıyor. Çünkü şah gambitinin ana fikri merkezi ele geçirmek ve F yedi piyonuna baskıyı en erken şekilde kurmak. Şah kanadına saldırıyı düzenlemek. Bunun için zaten F dört piyonunu sürüyor. Bu piyonu feda ediyor. İleride bu piyonu filimle alabilirim diye düşünüyor. Aynı zamanda bu piyon, yani siyahın E piyonu F dört piyonunu yer ise merkezi de hızlıca ele geçirebilirim diyor. İleride filimi çıkarım ve F yedi karesine baskıyı arttırabilirim diyor. Burada kendi piyonumu yok ederek ve bu piyonu ileride alarak rok yaptıktan sonra kaleye de, kale o zaman burada olacak, kaleye de F dikeyini açmış olurum diyor. Ve tüm yönler şaha, yani F yedi piyonuna bakıyor. Evet, fil buradan gelecek, kale buradan gelecek, vezir ileri doğru buralardan gelebilir. Yani çok yoğun bir saldırı altında kalabilir siyahlar. İşte bu karmaşadan kaçınmak için bir nevi Falkbeer Gambiti oynanıyor ve şimdi D beş. Siyahlar beyazların gambitine karşılık gambit ile yanıt veriyor. Gambite gambit diyor. Burada eğer beyazlar F çarpı E beş der ise büyük bir hataya, siyahın tuzağına düşmüş olur. Neden? Çünkü vezirin bu çaprazdan gelecek saldırısını önleyemez artık. Vezir H dört şah. Eğer burada beyazlar G üç gibi bir hamleyle savunmaya kalkarsa vezir çarpı E dört ve kalenin düştüğünü görüyorsunuz. Bu yüzden beyazlar şahı E iki karesine çıkmışlar. Tabi bu da çok iyi sayılmaz. Çünkü burada yani beyazı kurtarmaz diyelim. Zaten siyahlar gayet üstün. Vezir çarpı E dört hamlesi var. Vezir burayı tuttu. Şahın gidebileceği şah F iki. Şimdi bu dolanan şahı bakalım hangi hamlelerle köşeye sıkıştırabiliriz. Fil C beş. Siyahlar hem saldırıyor hem de filini geliştiriyor. Şah G üç karesine geliyor. Vezir çarpı E beş şah, şah F üç karesine geliyor. Artık yavaş yavaş sıkıştırılıyor ve beyaz bundan kaçamayacak. Vezir F beş şah. Şah E iki karesine geliyor ve beyaz tek hamlede mat ediyor. Vezir E dört şah mat. Evet, yani F çarpı E beş beyazlar için bir felaketle sonuçlandı. Beyazlar nasıl devam etmeli? Bu felaketin yaşanmaması için beyazlar şu şekil bir devam yolu üretiyor. E çarpı D beş. Şimdi buna da siyahlar E dört sürüşü yapıyor ve aynı zamanda atın F üç karesine gelmesini de engellemiş oldu ve her zaman şu vezir H dört saldırılarında diri tutuyor. Beyazlar atı C üç karesine geliyor. Siyahlar at F altı oynuyor ve beyazlar burada veziri E iki karesine geliyor. Piyona bir baskı var ama siyahlar bunu çok fazla umursamıyor. Fili E yedi karesine gelerekten rok hazırlığı yapıyor. Görüldüğü gibi beyazlar taşları da yerinde ve rokunu atabilmesi için bir, iki, yani en az üç hamleye ihtiyacı var. At çarpı E dört, rok ve şimdi burada beyazlar çok doğal bir hamle tercih ediyorlar. C dört. D beşteki piyonu korudum. D beşteki piyonu piyonla korudum hatta. Böylelikle diğer taşlarımın enerjisini buraya vermedim. Güzel bir hamle gibi dursa da aslında bu da bir felaketin başlangıcı olacak beyazlar için. Şimdi siyahların hamlesi at çarpı E dört. Vezir çarpı E dörtten sonra görüldüğü gibi şah da rok yapmamış. Vezir hemen onun önünde. Eğer bir tempo, tempo yakalayabilirse siyahlar kaleyi E sekize gelerek veziri düşürebilir ve aradığı tempoda tahtada bulunuyor. Fil H dört. Şimdi burada tabii ki G üç gibi bir yanıt çok işe yaramaz. Çünkü kaleyi E sekize gelirim ve veziri düşürmüş olurum. O yüzden şahı D bir karesine geliyor beyazlar. Kale E sekiz ile siyahlar hem kalesini geliştiriyor hem de E dikeyini ele geçiriyor. Vezir F üç, kaleye bir şah Şah C iki ve at A altı. Şimdi hem atımı oyuna sokuyorum hem de B dört karesine gelmek istiyorum. Beyazlar bunu çok fazla istemiyor ve bunu önlemek için A üç hamlesini yapıyor. Burada saldırıya nasıl devam edebilirim? Fil F beş. Görüldüğü gibi neredeyse tüm taşlar oyuna girmiş durumda. Aktiflik tamamıyla siyahın elinde ve siyah buradan bir mat çıkartabilir mi? Bakalım. Beyazlar hem taş gelişeyim hem de savunma yapayım diyor ve filini D üç karesine geliyor. Şimdi burada fil çarpı D üç, vezir çarpı D üçten sonra atı C beş karesine gelip veziri bir dürtüyoruz. Veziri F üç karesine geliyor beyazlar ve burada siyahlar güçlü bir tercih yapıyor. Vezir F altı. Güçlü bir tercih ama aynı zamanda ilginç bir tercih. Çünkü görüldüğü gibi vezir F altıdan sonra kendi filimizi sıkıştırdık. Filimiz G üç hamlesinden sonra bir tek bu kareye gelebiliyor artık. Yani vezir bu noktada olsaydı filimizi çok rahat kaçabilirdik. Buraya ya da buraya. Ama şimdi kendi kendimize filimizi sıkıştırdık. Tabi beyazlar bu fırsatı değerlendirmek istiyor ve diyor ki bu kadar geriyim, durum pek iç açıcı değil, bari fili alayım. Ve G üç hamlesini yapıyor. Siyahlar fili hiç umursamıyor ve saldırısına devam ediyor, kaleleri çiftliyor. Beyazlar fili alıyor ve siyahların mat atağı başlıyor. Vezir F beş şah. Şimdi burada şahı gidebileceği pek bir nokta yok zaten. Şah C üç hamlesini yaparsa, şimdi burada siyahın çok güzel bir mat atağı var. İstiyorsanız videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kale E üç şah. Şah nereye gidebilir? Yani, e, şah bir yere kaçarsa eğer zaten vezir düşüyor. O yüzden piyon ile kaleyi yediğimizde vezir D üç şah. Şah burada gidebileceği tek bir nokta var. B dört karesi, vezir B üç şah, şah çarpı C beşten sonra vezir B altı ve beyazlar şahmat oluyor. Eğer burada D üç yanıtını tercih ederse beyazlar, şimdi bu noktaya bir saldırı girişimimiz var. İki taş ile saldırıyoruz.
Ve bu iki taş ile korunuyor. Bu yüzden siyahlar bu bağlantıyı kesmek istiyor. Bunun için de kaleyi E üç karesine geliyor ve bu bağlantıyı kesiyor. Fil kaleyi alabilir. Alsın. Fil çarpı E üçten sonra siyahlar veziri D üç karesine gelip piyonu yiyor ve oyunu bitiriyor. Şah mat. Falkbeer karşı gambitini küçük bir şekilde analiz edebildik. Ee, güzel bir örnek incelediğimizi de düşünüyorum. Daha sonra ilerleyen videolarda Anderssen Falkbeer maçını da inceleriz. Çünkü bin sekiz yüz elli bir yılında Falkbeer Gambiti'nin oynandığı ilk maç ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.